Yanımızdadırlar başkan, iyidirler.
Tamam, çabuk olun. Hemen çıkın oradan.
Anlaşıldı başkan. Hadi la hadi yürüyün. Yürü hadi.
Kalkın lan hadi. Kalkın. Uyumayın, yürü.
Yandım ulan. Yandım. Nereden çıktı bunlar? Ula Ferhat!
Baskın yedik.
Asker kalabalıktır. Her yerdedir.
La kaçın oradan, kaybolun.
Tamam.
Geri zekalılar. Baskın yediler. Salak bunlar ya. Hadi lan yürü. Hadi.
Hadi hadi.
Yürü. Hadi.
Ateşkes! Musa, Osman, Metin. Siz gidin kontrol edin.
Emredersiniz komutanım.
Metin! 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 Metin!
Metin tertip! Görmedim. Tertip! Görmedim.
Tamam, yorma kendini.
Onu görmedim. Görmedim.
Tamam kardeşim.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Helal olsun. Kardeşim.
Çevre emniyeti alın. Dikkatli olun.
Merkez çatışmaya girdik. Bir şehidimiz var. 3 terörist etkisiz hale getirildi.
Anlaşıldı Üsteğmen'im. Şehidimizi alıp derhal birliğe dönün.
Emredersiniz komutanım.
Gerekli istihbarat yapıldıktan sonra takviye kuvvetlerle takibi sürdürürüz.
Emredersiniz komutanım. Hemen birliğe dönüyoruz. Gerekli çalışmalar yapıldıktan sonra tekrar takibe çıkacağız.
Emredersiniz komutanım. Yürü. Gel. Geç. Yürü. Başkan. Pusu grubu baskın yemiştir. Hepsi ölmüştür.
Ne? Nasıl olur lan bu? Nasıl olur salak herifler? Eğer ben de bunun hesabını sormazsam bana da karker demesinler. De hadi ulan hemen gidiyoruz. Siz de bundan sonra bizimlesiniz artık. Biraz da bize bir şey öğretin.
Ne istiyorsunuz bizden?
Ne istediğimizi biliyorsun. Kaç sefer haber yollamışım sana.
Bırakın bizi. Bizden size hayır gelmez. Hem ben nişanlıyım.
He biliyorum, askerle. Onun da sonu yakındır, merak etme. Hadi yürüyün. Hadi lan.
Karakola dönecekmişiz. Yok ya. Metin'in intikamını kim alacak? Ha? Aynur ne yapacak o şerefsizlerin elinde? Gitsinler onlar karakola. Ben tek başıma da kurtarırım Aynur'umu. Ulan ne yana gittiniz be? Erkeksiniz, çıkın karşıma. Neredesiniz Aynur? Neredesiniz?
Nereye gider bu salak? Kimse görmedi mi?
Ben gördüm komutanım. Şu tarafa doğru gitti.
Tek başına ne yapacağını sanıyor. Her yer pusu dolu.
Komutanım, izin verin ben onu bulur getiririm.
Bırak oğlum. Şimdi bir de seninle uğraşmayalım.
Komutanım, iki kişi verin bana. Yarım saatte bulup getiririz.
Tamam. Sakın bir aptallık yapmaya kalkmayın. Eğer yoksalar geri dönün.
Emredersiniz komutanım. Murat, Hüseyin, siz benimle gelin.
Neredesiniz be? Neredesiniz?
Salaksın sen Osman, salak.
Hadi. Yürü hadi yürü. Yürü. Ya durun öyle. Yürü.
Yürüyün hadi.
Hadi çabuk. Durma lan.
Neredeyim ben ya? Neresi burası ya?
Hadi arkadaşlar bu taraftan.
Ah Aynur'a. Dinlemedin beni. Gelin bakalım.
Hadi durma.
Buldun mu nişanlını? Salak. Her yer terörist dolu. Tek başına ne yapacağını zannediyorsun?
Tertip. Nişanlım ellerinde. Aynur ellerinde. Öylece duramam ki. Nasıl dönerim onu bulmadan karakola? Hem Metin de şehit oldu.
Ne yani? Biz kurtarmak istemiyor muyuz nişanlını? Ama bir bak etrafına. Her yer pusu olabilir. Bak Metin'e ne oldu? Tabii ki bulacağız Aynur'u. Ama sabret biraz. Böyle tek başına ne yapacağını zannediyorsun?
Hanım, ne bu halin böyle? Yemezsin, içmezsin, konuşmazsın. Ne oldu? Benden sakladığın bir şey mi var yoksa?
Yok be. Ne saklayacağım senden? Musa aklıma geldi birden. Onun için işte.
Tamam hanım, tamam. Üzme kendini bu kadar.
Buraya geleli bugün tam 6 ay oldu. Sanki her geçen gün ölümüme daha da yaklaşıyormuşum gibi bir his var içimde. Buralara alıştım galiba. Ölümlere, kan kokusuna da alıştım. Ne yana dönsem kan kokuyor. Çok garip bir koku bu. Ne tam güzel, ne tam kötü. Garip bir kokusu var kanın. 6 ay içinde o kadar çok arkadaşımızı bayrağa sarılı gönderdik ki sayısını bile unuttum. Akşam birlikte yattığımız arkadaşımızı ertesi gün yanımızda göremeyince şaşırmıyorum artık. Hatta şehit olup aramızdan ayrılanlara ağlayamıyorum da. Galiba gözyaşlarım kurudu. Artık sadece keskin bir öfke kaplıyor içimi. Bağırıp çağırasım, her yeri kırasım geliyor. Ama biliyorum bir gün ben de şehitlere katılacağım. Benim de kanım akacak. O gün nasıl olacak acaba? Bir mermi mi delecek göğsümü, yoksa mayın mı patlayacak ayağımın altında? Her neyse, en azından hep duyduğum kan kokusunu bir daha duymayacağım. Başka arkadaşlarımın ölümüne şahit olmayacağım.
Biliyordum böyle olacağını. Biliyordum. Hani birlikte çıkacaktık burada? Hani halay çekecektik düğünümde? Aynur gitti. Sen de gittin. Ben şimdi ne yapacağım ha? Ne yapacağım?
O hainlerin istediği bu tertip. Sakın bırakma kendini. Şimdi dimdik ayakta durma zamanı. Biz bunu da atlatacağız. Aynur'u da alacağız ellerinden.
Ya Metin? Metin geri gelecek mi?
Metin gidilecek en güzel yere gitti. İnşallah bize de nasip olur.
Nasıl olur bu ha? Nasıl olur da baskın yeriz? Ulan kafayı yiyeceğim. Kaldırın lan şunları.
Kalkın hadi kalkın. Kalkın. Şşt, kalk. Sabah oldu kalk.
İstihbarat gelir gelmez bölgedeki diğer birliklerle birlikte peşlerine düşeceğiz.
Anlaşıldı komutanım.
Yakında sesleri çıkar. Siz hazır olun üsteğmenim.
Emredersiniz komutanım. Gir.
Metin Kaya'nın eşyalarını getirdim komutanım.
Tamam aslanım. Tim hazır mı?
İçtima alanında toplanıyoruz komutanım.
Osman nasıl? Toparladı mı kendini?
Aynı komutanım.
Tamam. Ben geliyorum. Yakın çevreyi arama taramaya çıkacağız.
Emredersiniz komutanım.
Geliyoruz Aynur'um, merak etme. Seni o şerefsizlere bırakmayacağım. Neredesin şimdi kim bilir. Yine yaptın gıcıklığını. Hep gıcıktın zaten. Nereye gittin ha? İkisi de gitti.
Hadi toparla kendini. Komutan gelecek şimdi.
Bana bir şey olursa annemi sen ara. Oğlun öğütlerini tutmuş de. Canı pahasına senin sözünden çıkmamış de. Anam başını yere eğmesin, dik tutsun dedi de. Bana hakkını helal etsin.
Dikkat! Birinci tim 16 asker bir uzman çavuşla operasyona çıkmak için emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol uzmanım. Hazırsak çıkalım.
Emredersiniz komutanım. Hazırsak çıkalım arkadaşlar. Toparlanın. Emredersiniz komutanım.
Hadi gidelim. Metin beni bekliyor.
Ne o hanım, yine mi fotoğraflara bakıyorsun?
Bey, sana bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır hanım?
Bey, ben bir rüya gördüm.
Öyle mi? Hayırdır inşallah.
Şehit babamı gördüm rüyamda. Bana iki müjde verdi.
Allah hayırlara yazsın.
Neydi o müjde?
Yakında bir bebeğimiz olacak bey.
Bebek mi? Hanım doğru mu bu?
Doğru bey, bebeğimiz olacak.
Aman Allah'ım. Yeniden baba olacağım. Allah'ım şükürler olsun.
Ama bir müjde daha verdi bey.
E hadi söyle, o neymiş?
Musa şehit olacak bey.
Ula Ferhat, bu kadar oturduğumuz yeter. Adamları topla, hemen gidiyoruz.
Nereye başkan?
Ula salak herif. Burada böyle askerin tepemize binmesini mi bekleyeceğiz? Karakola yakın yere gideceğiz. Yarın karakola saldıracağız. Dünkü baskının hesabını soracağım ben onlara.
Ya bunlar ne olacak?
Bırak onları. Uslanacaklardır.
Parker cevap ver ulan benim Roş.
He seni dinleyeyim Haval.
Ula doğru mudur? 5 adam kaybettiğin.
2 öğretmen almışım Haval. Bir de asker öldürdük.
Ula konuş, 5 adam kaybetmiş mi sen?
Asker baskın vermiştir Haval.
Ula önderlik bunun hesabını soracaktır.
Merak etmeyesin Haval. Karakola eylem konacaktır. De hadi ula, kalkın gidelim. Çabuk. Hadi hadi acele. Tertip, iyi misin?
Kim bilir ne haldedir şimdi Aynur.
Hadi ula hadi yürüyün. Yürüyün lan yürüyün. Yürüyün yürüyün. Hadi. Yürü. Yürü. Ula akıllanmazsan eğer seni önderliğe gönderirim. Yok eğer burada yanımda kalırsan seni sultanlar gibi yaşatırım.
Allah'ından bul mi?
Ula ha bu dağlarda aha böyle sürüneceksin. Gelsin de o asker alsın seni. Hadi yürü lan. Yürü.
Çökün ulan, çök çök çök.
Çökün lan çökün.
Tamam tamam. Asker arazide. Buraya doğru geliyorlar. Hemen siper alın hadi. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi. Yürü. Çabuk çabuk. Dur, sakın ses çıkarmayın ha. Ulan keklikler ayaklarıyla geliyorlar ha. Sakın kaçırmayasınız ha. Hiçbiri sağ kalmayacak. Ateş! Pusu! Pusu! Yukarıdalar yukarıda! Dikkat edin! Tertip dikkat et!
Tamam tertip.
Osman, benimle gel. Komutanım, çok kötü sıkıştırdılar. İzin verin biz yandan gidelim. Beklemezler bunu.
Tamam. Dikkatli ol. Hadi.
Hadi.
Kaçalım. Gel. Gel. Koş hadi.
Aynur.